90. yılını geride bırakan Türkiye Cumhuriyeti, 2023'te dünyanın en kalkınmış 10 ülkesi arasına girmeyi hedefliyor. Bu hedefin yolu da kalkınmaya entegre edilmiş bir toplumdan geçiyor. Mersin Valiliği olarak bu amaç doğrultusunda toplumun tüm kesimlerini bütünleştirmek, ekonomik ve sosyal kalkınmaya entegre etmek, sosyal yaşamdaki kaliteyi artırmak ve istisnasız her bireyin bu büyük uyum içerisinde kendini güçlü ve güvenli hissetmelerini sağlamak için çalışıyoruz. Bakanlıklar, vakıflarımız ve İl Özel İdaresi gibi kamu kaynaklarından Ekonomi Bakanımız Sayın Zafer Çağlayan'ın da destekleriyle yararlanarak Valimiz Sayın Hasan Basri Güzeloğlu liderliğinde el birliğiyle ürettiğimiz sosyal projelerle dezavantajlı kesimler söylemini kelime dağarcığımızdan kaldırıyoruz. Mersin'in tüm ilçelerini kapsayan bu çalışmamızla kentle bütünleşme sürecinde sorunlar yaşayan, kentlileşmenin gerektirdiği yaşam stili ve değerlerini benimsemede engellerle karşılaşan vatandaşlarımızın yaşadıkları ve algıladıkları güçlükleri ortadan kaldırmayı amaçlıyoruz. Bu kapsamda 2010 yılından bu yana 206 projeyi destekledik. Toplamda 22 milyon lira kaynak aktardığımız bu projelerle toplam 687 bin vatandaşımıza ulaştık. Çocuklarımızı sağlıklı ve donanımlı bireyler olarak geleceğe taşımak için kişisel gelişimlerini desteklemek amacıyla kültür, sanat ve spor alanlarında projeler uyguladık.
Toplum merkezinde spor aktivitelerinde yer alıyorum. Basketbol kursu, yüzme kursu, boks kursu aktivitelerle uğraşıyorum. İleride iyi bir eğitmen ve milli bir sporcu olmaya çalışıyorum.
Kadınlarımızın sosyal yaşamdan uzak kalmaması, ekonomik yaşama katılım göstermesi ve özellikle kız çocuklarımızın eğitimlerini kesintisiz sürdürebilmesi için çaba gösterdik.
Ben kıyafetimi ben dikiyorum. Hem de etek, gömlek, hepsi ben dikiyorum. Şimdi sen diyor ki yani ben diyor ki bir dükkan, bir terzilik açacağım. Ben kendimi başıma bakacağım.
Engelli vatandaşlarımıza mesleki ve sosyal beceriler kazandırarak onları kentimizin ekonomik ve sosyal yapısının temel aktörleri arasına yerleştirdik.
Engelli olduğum için evde oturmak, tünemek istemiyordum. Buraya geldim, her şeyi öğrendim. Aileme katkıda bulundum. Yani her şey bizim için çok güzel oldu.
Mesleksizlik nedeniyle işsiz olan gençlerimize ve kadınlarımıza mesleki yetenekler kazandırdık, iş kapıları açtık.
Buraya gelmeden önce sokaklarda arkadaşlarımla oyun oynuyordum veya başka televizyon izliyordum evde, derslerimi yapmıyordum. Düzenli olmuyordum, planlı olmuyordum. Ama buraya geldikten sonra haftanın 4 günü boyunca okullardan sonra buraya gelip derslerime daha, daha çok önem verdim. Derslerime daha çok çalıştım.
Akdeniz, Toroslar, Yenişehir, Mezitli, Tarsus, Çamlıyayla, Erdemli, Silifke, Anamur, Bozyazı, Aydıncık, Mut, Gülnar. Mersin'i büyük bir ağ gibi ören ve tüm vatandaşlarımızı kucaklayan sosyal destek çalışmalarımıza bu yılda devam ediyoruz. Mersin Valiliği olarak 2013 yılında uygulanacak olan 60 proje için 5 milyon 600 bin lira kaynak aktarıyoruz. Projelerimizle uygulamanın her aşamasında yakından ilgileniyor, vatandaşlarımızla birebir görüşerek çalışmaların daha sağlıklı yürütülmesini sağlıyoruz. İhtiyaçları yerinde tespit edip talepleri doğrudan alarak yeni dönem projelerimizi şimdiden planlıyoruz. Kısacası tüm ilçelerimizle beraber Mersin'in ve Mersinlilerimizin bütünleşmesi, birlikte uyum içinde yaşaması ve Türkiye'nin 2023 hedefleri doğrultusunda başlattığı kalkınma sürecine dahil olması için ağır bürokratik kimlikten sıyrılıp toplumun bir parçası olarak vatandaşlarımızla iç içe çalışıyoruz. Biz geleceğe umutla bakıyoruz. Ürettiğimiz, uyguladığımız projelerle Mersin geleceğe umutla bakıyor. Valimiz Sayın Hasan Basri Güzeloğlu liderliğinde hayata geçirilen sosyal hizmet projeleri Mersinlileri bütünleştiriyor. Mersin bütünleşiyor.